Selam arkadaşlar.
İlk yavruların yumurtadan çıkmasından bir gün sonra bir yavrunun daha yumurtadan çıktığını görüyoruz.
Brookhaven'a bir şey oldu. Bakın çabuk bakın. Bakın Brookhaven'a bir şey oldu. Yanımda kardeşim Berkay da var.
Üreme başarısı giderek yükseliyor.
Çok kötü şeyler oluyor Brookhaven'da.
Oğlum ne oluyor?
Ya, birileri kodla falan yapıyorlar diyorlar ama yani neden, nasıl, neden oluyor anlayamıyorum.
Yavrular kabuklarını kırmayı başarabilecek mi? Yoksa bu sezon küçük balabanların üreme başarısı
Sünger Bob yapmışlar.
bu sorular
Hani
Bak Sünger Bob değil, balık herhalde bu.
aklımızı kurcalarken çuvalarımızı da ihmal etmeyelim.
Arkadaşlar çok kötü, her yeri kaplıyor bakın.
o neymiş?
Ha bakın bu ta ben gitsem mesela bu tarafları kaplıyor.
Kap.
Bakın göstereyim. Mesela gideceğim ya, bakın kaplıyor buraları. Çok kötü.
Erkek çulhalar yeni yuvasının inşasında var güçleriyle çalışıyor.
Brookhaven'a çok kötü şeyler oluyor arkadaşlar. Sadece size bunu yaymak istemiştim.
Ancak yuva henüz eşi daveti için uygun değil.
Arkadaşlar siz de kesinlikle bu olayı çözerseniz bana söyleyebilir misiniz? Hatta ben çözerim.
Benay nasıl oldu?
Yani arkadaşlar şimdi ben kapatıyorum. Görüşürüz. Bu olayı çözeceğim.